Merhaba gençler, bugün oran orantının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ters orantı, aritmetik ortalama ve oran orantı problemlerini görmüş olacağız. Bir öncekinde zaten doğru orantıyı görmüş olmuştuk. Diyor ki arkadaşlar A ile B ters orantılıdır. Ters orantılı olması demek birinin artarken diğerinin azalması demek. Örneğin A ve B ters orantılıysa A çarpı B şeklinde yazılır. Niye? Örneğin ben buraya A'yı 2 dediğimde, buraya 6 dediğimde cevap 12 çıktı. Ve bu cevabın hep 12 çıkması için A'yı bir arttırdım 3 oldu. Burası ne oldu? 4. Dikkat edin. Bunu arttırırken bu azalmış oldu. Oran değişmemesi için. Örneğin burayı azaltıyorum 1 oldu. Burası 12 oldu. İşte o yüzden bu ters orantılıdır. Biri artarken diğeri azalıyorsa kesinlikle bu ters orantılıdır. Geçtik. Bana diyor ki X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere. Şimdi aslında bu EBOB, EKOK problemlerine de kısmen de olsa benziyor. Arkadaşlar dikkat edin. 4'ün katı, 3'ün katı, 5'in katı. <clears throat> Üçünün de katı olan sayımız hangisidir dersek 60 olur. 60 ise ben buraya ne diyorum? 12'nin katı. Buraya ne diyorum? 20'nin katı. Buraya ne diyorum? 15'in katı. Alabileceği değerlerden 360'a en yakın olan nedir? Toplayalım. 15, 20 ve 12K. Kaç yaptı? 27, 47K yaptı. Şimdi 360'a en yakın olan ne yapalım abi? Kendimizi yormaya gerek var mı? Yok. Ben 360'ı 47'ye bölüyorum. En yakın olan kimmiş? Maalesef bölünmedi. Yani zaten bölünmeyecekti de. O zaman değer verip başlıyorum. 8 versem büyük olacak. 7 verdim. Burası 49. 4 var. 28, 329. Bir daha verirsem 360'ı geçer. Ama bir ihtimal diyorum. Acaba yakın dediği için küçük de demiyor. 47'yi 8 ile çarpıyorum. 56. 32, 376. Oo, bu daha yakın. Burası 366. Burası 329. Yakın olan hangisidir? Adana cevabıdır. Geldik. <coughs> Kıymetli insanlar. ABC sayıları 4, 6, 8'de ters orantılı. Dikkat. A çarpı 4, B çarpı 6, C çarpı 8. Kaçta eşitlenir? Tabii ki 24'te. O zaman burası kaç olacaktır? 6'nın katı. Bu kaç olacaktır? 4'ün katı. Bu kaç olacaktır? 3'ün katı. Demek ki sayılarımız 6, 4 ve 3 ile orantılıdır.
Geçelim bir sonraki sorumuza. Geldik buraya. A sayısı B sayısıyla ters orantı. Kıymetli insanlar, ters orantılıysa ne diyoruz? A çarpı B diyoruz. Peki o zaman bu oran hiçbir zaman değişecek mi? Tabii ki değişmeyecek. A yerine 3 yazdığımızda B 10 oluyor. Aynı A yerine 6 yazdığımızda B kaç oluyor diyor. 30 eşittir 6B, B eşittir 5. Cevabımız Evet, geldik sıradaki sorumuza. Herkesin eşit miktarda yiyecek tükettiği 70 kişilik bir gruba 45 gün yetecek kadar yiyecek vardır. 13 gün sonra gençler, 13 gün sonra artık benim elimde 70 kişiye kaç gün yetecek yemek var? 32 gün yetecek yemek var. Gruptan diyor 14 kişi ayrıldı. Abi 14 kişi ayrıldıysa geriye kaç kaldı? 56. Otomatik olarak gün sayısı ne olacak? Artacak. Yani bu azalıyor, bu artıyor. O zaman ters orantı. Ters orantı da düz çarpıyoruz. Yani 70 çarpı 32 eşittir 56 çarpı x. Her iki tarafı 56'ya bölüyorum. Her iki tarafı 56'ya bölüyorum. X buradan kaç çıkacaktır? 7'ye böldüm 10, 7'ye böldüm 8, 8'e böldüm 4 ve x 40 yapar diyoruz. Bu da tesadüf değildir. Cevabımız C seçeneği oldu. Geldik sıradaki sorumuza. Diyor ki BA bir kere oran orantıda bölüm durumunda olan ifadeler, örneğin ben burada A'yı böldüğüm zaman B bölü A eşittir 2. B çarpı C 3 bölü 5 diyor ve CD. Kesinlikle bölüm durumunda olan ifadeler doğru orantılıdır. Yani A ile B doğru orantılıdır. Diyor ki B ile C kesinlikle ters orantılıdır. Yanlış. C ile D bakıyorum var mı? Doğru orantılıdır. Peki devamında B ile ve A ile D'yi soruyor. Peki A ile D arasında bir ilişki kuracaksam, A ile D arasında bir ilişki kuracaksam ne yapayım diye bakıyorum. A ile C'yi soruyor. B gördüğüm yere 2A yazıyorum, dikkat edin. 2A çarpı C. A ile C ne oldu? Ters orantılı. Çarpım durumuna gelmiş oldu. Peki devam ediyorum. Bu durumda B ile D'yi ve A ile D'yi soruyor. B ile D arasında nasıl bir şey yapabilirim? Arkadaşlar ben C gördüğüm yere dışlar içler çarpımı yaptığım zaman 4D bölü 7 yazabilir miyim? Geldim buraya. B çarpı C gördüğüm yere 4D bölü 7 yazıyorum. O da 3 bölü 5. B ile D ne oldu bu durumda? Gene bir ters orantı söz konusu mu? Ters orantı söz konusu. O da yanlış. Demek ki doğru olan A ile D'nin ters orantı olmasıymış.
Geldik 6 numaralı soruya. Bir miktar para. Sanem ve Ceren'e sırasıyla 4 ve 5 ile doğru, Kaan'a da arkadaşlar. Buna A diyelim. Buna B diyelim. Buna C diyelim. Doğru orantıda A bölü 4'tü. Doğru orantıda B bölü 5'ti. Ters orantıda şurayı siliyorum. Burası da 3 çarpı C'ydi. O zaman A niye eşittir? 12 tane C'ye. B niye eşittir? 15 tane C. Hocam nereden içler dışlar? Diyor ki Sanem Kaan'dan, Sanem yani A Kaan'dan yani C'den 110 lira fazlaymış. Abi A neydi? 12C. 11 tane C eşittir 110. C buradan kaç çıkacaktır bu durumda? 10. Ceren'i soruyorsun. Zaten bize Ceren'in payı kaç TL'dir diye bir soru soruyor. C'yi 10 bulduk zaten. C de buradan kaç çıkacak diye baktım. Pardon. Ceren'i soruyormuş. Ceren, ben de diyorum bak harfleri baştan yanlış verdik ya. C'de B demişiz buraya arkadaşlar. B 15C olduğu için cevabımız nedir? 150. Baştan hatayı şöyle yapmamalıydık. A, B, C birbiriyle karışmış oldu. Geldik buraya. Doğru orantılı. X artı 2 bölü 2'ye eksi 1. Y artı 3 sayısı ile ters orantılıdır. Hop. Y artı 3 de çarpım durumundadır. Ve bu oran hiçbir zaman değişmez. X yerine 7 yazdım. 9. Y yerine 5 yazdım. 8. Y yerine 5 yazdım. 9. Değişmeyecek. Bu sefer X'i soruyor ama Y yerine 11 yazdım. Y yerine 22, 21 yazdım. Sadeleşti, sadeleşti. 7'ye böldüm 2, 7'ye böldüm 3. Dışlar içler çarpımı 24 eşittir. 2x artı 4. X buradan kaç çıkacaktır? 10. Cevap Adana seçeneği oldu. Geldik tatlı bir soruya. Diyor ki bir cep telefonunda Wi-Fi ağındaki çekim gücü yukarıdaki verilen 5 farklı seviyede olabilmektedir. Telefonun indirim hızı çekim seviyesiyle orantılıdır. Çekim gücünün 3. seviyede olduğu ortamda bir telefon 24 GB'lık bir dosyayı 12 dakikada indirmektedir. 16 GB'lık bir dosyayı kaç dakikada indirebilir? Ne yapalım biliyor musunuz? Önce bizim şu 3. seviyedeki olayı bir 16'ya bağlayalım. Ben 24 GB'lık bir dosyayı 12 dakikada indiriyorsam 3. seviyede 16 GB'lık bir dosyayı da mecburen daha kısa bir sürede indirir miyim? İçler dışlar çarpımı. Aslında yarısı yarısı 8 dakikada indiririm. O zaman şunu diyorum. 4. seviyede çekim seviyesiyle orantılı ya. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4. 4. seviyede 8 dakikada indirilen 16 GB'lık bir dosya Kaçıncı seviyeyi soruyor? Pardon. Üçüncü seviyede 8 dakikada indirilen bir dosya. Dördüncü seviyede kaç dakikada indirilir? Arkadaşlar seviye arttı. Otomatik olarak süre kısalacaktır. Ters orantı. Soru işareti çarpı 4 eşittir 24. Soru işaretinden burası kaç çıkacaktır? 6. Demek ki 6 dakikada dosyayı indirebilir diyoruz. Şimdi geldik. Birbirini çeviren iki çarktan birinci çark 12 tam tur döndüğünde ikinci çark 9 tam tur dönüyor. Şimdi gençler dönme sayısıyla kesinlikle dişli sayısı ters orantılıdır. Doğru mu? Hani olayı göründüğü bir resmedelim. Şöyle şöyle, her ne kadar resmimiz de iyi değilmiş bu arada. Çarkı büyüttüm. Senin diş sayın ne kadar artarsa dönme sayın o kadar azalır mı? Yani aralarında bir ters orantı var mı? Var. Diyor ki bunun 12 tam tur döndüğünde bu 9 tam tur dönüyormuş. O zaman birinciye A dersem A çarpı 12 ters orantılı B çarpı 9. 36'da eşitlenir. Demek ki bundaki diş sayısı 3'ün katı, buradaki diş sayısı 4'ün katı. Toplam diş sayısı 280. 7K eşittir 280 ise K buradan 40 yapar diyoruz. Bu da tesadüf değildir. Bana 4K'yı soruyor ikinciyi. Cevap buradan 160 çıktı. Geldik bileşik orantı sorularına. Şimdi bileşik orantıda birden fazla değişken varsa o zaman pratik yol şu. Birinci iş bölü ikinci iş, işlerin oranı, sonra da birinci işle ilgili verilen tüm verilerin çarpımı, ikinci işle ilgili verilen tüm verilerin çarpımıdır. Unutmayın. Mesela diyor ki aynı nitelikte 18 işçi bir işi günde 8 saat çalışarak 20 günde bitiriyor. Aynı işin iki katını. Şimdi birinci işi bilmiyorum. X ama ikinci iş bunun iki katı. Birinci işle ilgili neler var? 18 tane işçi var. 8 gün çalışıyorlar ve 20 günde bitiriyorlar. Diğerinde ne var? 15 işçi var. 6 saat çalışıyorlar ve ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hemen sadeleştirdim. Gitti. 6'ya böldüm. 3. Gitti. 3'e böldüm. 5. Gitti. 5'e böldüm. 4. Gitti. 1 bölü 2 eşittir 32 bölü soru işareti. Buradan da soru işareti kaç çıkacaktır? 64. Cevabımız Edirne oldu. Geldik. 4 traktör 15 dönümlük A. Arkadaşlar iş ne burada? 15 dönüm.
Veriler ne? 4 tane traktör, 3 saat çalışıyor ve 5 gün bitiyor. Burada ne işler? Oo, 30 dönümlük iş. 3 tane traktör çalışıyor. 8 saat çalışıyor. X gün sürüyor. Hemen sadeleştirelim. Burası 2. Bunlar gitti. Bunlar gitti. Burada ne kaldı? 1 bölü 2 eşittir 5 bölü 2x. 2x eşittir 10. X eşittir 5. Olayımız 5 gün olacaktır. Geldik aritmetik ortalama. Aslında veri istatistikte bu çok çıkıyor. Ve diyor ki aritmetik ortalama elinde bulunan tüm sayıların toplamı bölü sayıların adedi. Bir daha söylüyorum. Sayıların toplamı, mesela 2 tane sayı var, topla 2'ye böl. 3 tane sayı var, topla 3'e böl. 11 kişinin yaş ortalaması 26'dır. O zaman bu kişilerin yaşları toplamına T dersem T bölü 11 kaç çıktı? 26. O zaman T buradan, yani kişilerin yaşları toplamı kaç çıkacaktır? 286. Yaş ortalaması 11 olan 4 kişi daha katılırsa, yani yaş ortalaması 11 ise bunların yaşları toplamı kaç? 44. O zaman 286 artı 44. Kişi sayısı kaç oldu? 11 vardı. 4 daha geldi. Eder 15. Buradan da 230 bölü 15 mi yapıyorsunuz diye bakıyorum. Evet. Bölelim. Bir kere var. Sanki bir 320, özür diliyorum. Hatta 4 işlemde 330 bölü 15. Buradan da cevabımız kaç çıkacaktır? 22 ile Edirne seçeneği oldu. Geldik 14 numaralı sorumuza. Diyor ki 30 tane kadın 40 tane erkeğin çalıştığı bir iş yerinde kadınların yaş ortalaması 21. Gençler, ortalama 21 ise o zaman bu kadınların yaşları toplamı nedir? 30 çarpı 21 630. Erkeklerin yaş ortalaması 28. Erkekler nedir? 40 çarpı 28. Burasını da 4 ile çarptığım zaman 1120. Yaş ortalamasını soruyor. Toplayalım. 1120 artı 630 yaşları toplamı. Kişi sayısı 70. 70'e bölüyorum. Hepsi sıfırlar gitti zaten bu durumda ama hadi toplayalım be. Ne olacak? 1120 ile topladığım zaman 1750. Ve bunu da 70'e bölüyorum. 2 kere var. 140. 350 5 kere var. Cevabımız 25 çıkmış oldu. Ya bu geometrik ortalama aslında müfredatta var mı yok mu? Yok da bazı kitaplar bunu soruyor. Biz o yüzden anlatalım dedik burada. Diyor ki n tane sayı var ve geometrik ortalamasını istiyorsanız sayıların çarpımı şuraya sayı adedi.
Mesela genellikle ikililer çıkar. 2 tane var. A çarpı B karekök içinde olacaktır. Neden? Sayı adedi 2 olduğu için. Geldik buraya. X ile x artı 3'ün geometrik ortalaması, yani x çarpı x artı 3 karekök içinde 3 kök 2'dir. Profesyonel olalım. Ya her iki tarafın karesini alalım. Karekökten kurtulalım. Bu da 18 oldu. Hangi iki sayının çarpımı 18'dir? 6'ya olmadı. 3'e 6. Demek ki x buradan kaç çıkacaktır? 3. Bir daha denklemle uğraşmayalım. Y çarpı y eksi 2 karekök içinde, o da 2 kök 6. Yani y çarpı y eksi 2 de karesini alınca kaç geldi? 24. 6'ya 4. Y kaç olur o zaman buradan? 6. Sayıların aritmetik ortalaması. Toplamı 9 bölü 2'den cevabımız Bursa seçeneği oldu. Geldik buraya. 6 tane sayının ortalaması A'dır. Sayıların toplamı 6A'dır. Bu sayılardan toplamları B olan iki tane sayı çıkarılıyor. 6A'dan, bakın toplam, o aritmetik ortalama demiyor. Toplamları B olan, bu cümle önemli. Eksi B. Çıkartıldığında ortalama olup yeni ortalamamız kaç olacak o zaman? 4. Ya da diyor bu sayılara toplamları B olan 6 tane sayı eklendiğinde bu sefer burası kaç olacak? 12. Ortalama değişmiyor. Bir sadeleştirelim. 3. Burada da 1 kaldı. İçler dışlar çarpımı 6 artı B eşittir 18 eksi 3B. Buraya atıyorum 4B. Buraya atıyorum 12A. B eşittir 3A oldu. B yerine 3A yazdım. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Oba, enteresan güzel bir soruya benziyor. Aşağıda kenar uzunlukları verilen çubuklar her birinin uzunluğu tam sayı olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Tamam. Aşağıdakilerden hangisinde parçalama işleminin sonucunda küçük parçanın uzunluğunun büyük parçanın uzunluğunun oranı 0.8 olabilir? Yani küçük parça bölü büyük parça arkadaşlar 8 bölü 10. Yani 4 bölü 5. Yani parçalardan biri 4'ün katıysa büyük olan 5'in katı. Yani benim çubuğun uzunluğu otomatik olarak kaç olacak? 9A olacak arkadaşlar. Yani kısaca buradaki çubuklar 9'a bölünecek. Hangisi olabilir diyor. 114 9'a bölünmüyor. Rakamları toplamı 6. Rakamları toplamı 3. Bu bölünebilir. Rakamları toplamı 6. Hop bu da gitti. Demek ki çubuk hangisiymiş arkadaşlar? C çubuğuymuş.
Geldik buraya. Gene tatlı bir soruya benziyor. Yukarıda şekiller 3 özdeş mavi renkli silindir, 5 özdeş kırmızı renkli silindirle oluşturulmuştur. Şekil 1'in yüksekliğinin gençler mavi, kırmızı, kırmızı. Nedir? Mavi artı 2 kırmızı. Bu nedir? Mavi, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bu nedir? Mavi artı 3 kırmızı. Bu da buradan kaç çıkar? 5 bölü 6. Dışlar içler yapalım. 6M artı 12K, 5M artı 15K. M buradan kaç çıkacaktır? 3'ün katı. O zaman burası ne oldu? 3'ün katı oldu. Burası ne oldu? 3'ün katı oldu. Buna göre şekil 3'ün yüksekliği 3'ün katı. Şekil 1'in yüksekliğinin oranı 5'in katı. Hop, cevabımız buradan ne çıkacaktır? 3 bölü 5 çıkacaktır. Geldik son sorumuz. Diyor ki yukarıda doğrusal grafiklerde birincisinin zamana bağlı olarak boya ustasının boyadığı duvar alanı, ikisinde de gene zamana bağlı olarak boya kutusunda kalan boya miktarını göstermektedir. Boya ustası 60 kilogram boyayı tamamıyla ne kadarlık bir alanı boyar? Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Şuraya kadar kaç litre boya var? 36. Kaç saatte bunu tüketti? 4 saatte. 4 saatte 36 litre boya tüketen bir adam 60 litre boyayı kaç saatte tüketir? Kaç saatte tüketir? O zaman dışlar içler çarpımı yapıyorum. Ya da dikkat edin 9'a bölünmüş. 9'a bölünecek. Demek ki 60 bölü 9'dan 20 bölü 3 saatte yapar bunu. Peki bu adam 4 saatte grafiğe bakıyorum bir de ne kadar duvarı boyuyor? 90 metrekareyi. Peki 20 bölü 3 saatte ne kadarı boyar? Maalesef bilmiyorum. Gene içler dışlar. 4 tane y eşittir 20 bölü 3 çarpı 90. 3'e böldüm. 3'e böldüm, buradan ne geldi? 30. 2'ye böldüm 2. Pardon, 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 5. Y de buradan kaç çıkacaktır? 150. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Gençler bununla ilgili bir de soru çözüm videomuz var. Sadece ikinci bölümle. Birazcık daha yeni nesil soruların olduğu kısım. Onu da dinlerseniz oran orantı tamamen oturmuş olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.